Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans hileliğe devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben çoğu şey yaptım, sadece biraz şöyle bir ikili şey olsun diye iki tane laboratuvarı güçlendirmedim, onları güçlendirmedim. Ama e, zaman kalırsa biraz saldırma da yapacağım arkadaşlar. Yalnız adam da burada bak, bakın arkadaşlar. Biliyor musun, adam git kötü yaptı ya şimdi burada ya. Neyse şu an her şey bitti ya. Evet arkadaşlar, her şey bitti. Şimdi eşleşme bulalım. Oo, yenerim inşallah. Çünkü adam güçlü çıktı. Şunları yolluyorum. Şuradan büyücülerimi yolluyorum abi. Allahu Ekber. Büyücüleri yolladıktan sonra bu büyücüleri, daha doğrusu normal büyücüleri yolluyorum. Muhteşem Pekka'ları yolluyorum arkadaşlar. Şundan da az bir Pekka yollayayım. Talan ettik ve şunları yolla, ejderhaları yolla sonra. Şuradan büyücüleri sal abi. Efendim? Tamam. Aldık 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 arkadaşlar.
İşte bu. Yani lan. Bir rakipten daha karşılaşıyoruz. Bu sefer full saldırı olacak arkadaşlar. Yok gitsin. Baba senin zırhların var. Ben sana dalıyorum. Sen şuralara. Şuradan onları salalım. Şuraya büyücüleri yollayalım. Şunları kırsınlar. Biz bunları görmedik mi sanıyorsun kardeş? Ya şurada da var. Çılgınız biz, çılgınız arkadaşlar yani. Basit yendik bunları. Biraz şunları yollayalım ki biraz da şey duvar kazanımı sağlayayım. Şunları yollayalım abi. İşte bu. Tamam. Titan'ım tabii şey olduğum için. Efendim? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yenerim ben bunu ya. Salıyorum büyücüleri. Kral tanımam lan. Şunları yolluyorum abi. Goblinleri yolladım ben. Pekkaları sal babam. Pekkaları sal babam. Pekkaları sal babam. Domuz birincisi. Abim devler nerede? Devleri sal devleri. Devleri, devler çok işe yarıyor. Korumalarda. Şu tarafı halledememişiz. O zaman salıyoruz. Abi muhteşemiz be. Şuradan sal, malı sal. Malı sal, sal malı sal. Salım al abim, salım al. Malı sal abi. Bu kendini güçlü sanıyor birader.
Lan şuradan biri geçirsin. P K'ları geçir. Lan siz eve gidin ya. Şuradan da sal melekleri abi. Baya baya zorlu oldu ya. P K her yere saldırıyor. P K'yı sal. P K'ları saldık beyler. P K'lar yetişti ya. Allah kazanırız, kazandık. Sıfır saniyede kazandık. Bak. Ya abi sen mal mısın? Benim bu saldıracağım yer bıraktın bana. Şuradan sal. Sen malsın galiba. Aferin abi, aferin, aferin, aferin. P K'ları yolda, P K'ları yolda. Muhteşemiz abi. Bir de P K kral olsa. Bu, bu kendini Titan sanıyor da ben şimdi ona geçirdim daha iyi Titan ya. <laughs> Hileyim lan, hile hile. Tabii geçirdim, hileyim. Yok bu kolay. Artık zorları geçireceğim ben. Mesela şu. P K'ları sal abi. P K'ları sal şuralardan. Büyücüleri de bas. Devleri koy gitsin.
Abi şu şuna saldırın ya. Bir yeri sadece şu ooo iksirler gelmiş lan. Muhteşem. Oo bak sen güçlüsün. İksiri çak. Çak şuralara. Abi iksirlerle mi alacağım bu maçı lan? Bu maçı iksirlerle alacağım. Yemin ediyorum. Sen kendini ne sanıyorsun birader? Ve pek kaylandırıldı. Pek karar. Ya şu malı çok merak ettim ben. Neymiş bu mal? Oo. Mal derken yani bu mal iyiymiş bu mal. Yani mal. Mal eşya demek mal. Gerizekalı anlamında demiyorum. Kırıl lan. İşte bu. Ordu işte bu. Elinizle verelim. Neyse videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.